Combo klima bilgilerinin şuradaki arkadaşlar bilgileri ekranda da bu şekilde dijital olarak görebiliyorsunuz. Fan hızı, sağ sol içerideki sıcaklık durumu, bu şekilde işte A C durumu gibi hepsini bu şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar bu araçta grip kontrol yoktu. Ekon, kum, çamur, kar modu. Bunları ekledik. Bir de e, spor modunu da ilave etmemizi istedi arkadaşımız. Şu an spor modunu da aktif etmiş olduk. Burada bir de sürüş ekranı açıldı. Gelişmiş trafik işaretleri tanıma ve e, şeritte kalmayı burada bu ekranda da yine görebileceğiz. Combo makyajlı kasa sürüş modu açtık arkadaşlar. Bu ekranda aynı zamanda gelişmiş trafik işaretleri tanıma. Bunun yanında bir de e, şerit takibi de bu şekilde. Buradan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Sol tarafa doğru bakın şöyle e, bir mail edeceğim o tarafa doğru. Bakın hemen turuncu yandı, bu tarafa attı arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. Güzel de bir görünüm oldu. Bir de şöyle sağ tarafa deneyeceğim. Evet. Gayet güzel. Ee, şerit takip buradan izleyebileceğiz.